Aşırı fedakarlık, aşırı vericilik hiç iyi bir şey değildir ve bize çok fazla zararlı sonuçları olur. Başkalarına gösterdiğin şefkati kendine de göster. Kendimizi sevmeliyiz. Kendimize çok iyi davranmalıyız, zaman ayırmalıyız. Sorunlarımızdan, hatalarımızdan ders almalıyız, güçlü çıkmalıyız. Genelleme yapmayı bırakmamız gerekiyor. Genelleme yapmak büyük bir haksızlıktır. Mesela bütün hayvanlar kötüdür, zararlıdır diyemeyiz. İyidir, zararsızdır da diyemeyiz. Örneğin hayvanların da aynı insanlar gibi hayat kurtaranı var, zarar vereni var. İyi huylusu var, kötü huylusu var. Kim haklı? Nasrettin Hoca mahkemede ilk önce birinci tarafı dinlemiş, sen haklısın demiş. Sonra ikinci tarafı dinlemiş, sen de haklısın demiş. Gerçek hayatta da bazen böyle oluyor. Bazen iki taraf da haklı olabiliyor. Sağlıklı ve mutlu bir hayat sürebilmek için bağırsaklarınıza iyi bakın. Bağırsakları mutlu olmayan insan mutlu olamaz. Bu konuyu videolardan ve kitaplardan araştırmanızı öneririm. Uçlarda yaşamak yerine dengeli bir yaşam sürmeliyiz. Başkasına iyi gelen bir şey sana iyi gelmeyebilir. Başkasına iyi gelmeyen bir şey sana iyi gelebilir. Kendine iyi geleni araştırarak bul. İyi anlaştığın, sevdiğin bir kişiye mutlaka dertlerini, sıkıntılarını anlat, içini boşalt. İçinde kesinlikle bir şey tutma.